Bazı protestocu öğrenciler telefon ve radyo aracılığıyla edindikleri haberler üzerine her fakülteden ayrı ayrı gruplar halinde kamyon kasaları üzerinde sloganlar atarak İstanbul yolundaki Ata Sanayi sitesine gittiler.
Göreceksin bak, bu tasarı senatodan geçecek. Bütün bu insanlar boşuna ölmüş, bütün bu acılar boşuna çekilmiş olacak.
21 disk görevlisi de içeride.
Burada atölye sahiplerinin karşı saldırılarına ve polisin ani baskınına uğrayan 70 kişi gözaltına alındı.
Allah Allah, kim ki bu saatte? Sen dur, ben bakarım.
Gözaltına alınanlardan 19'unun işçi, 51'inin ise öğrenci olduğu bildirildi. Önümüzdeki günlerde de olaylarla ilgili yeni...
Deniz?
İyi geceler Necdet abi. Ya gecenin bu saatinde rahatsız ettik, kusura bakma ama çok çaresiz kaldık ya.
İyi geceler.
Girebilir miyiz?
Tabii tabii geçin.
Geçin arkadaşlar.
Hadi geç.
Bana bak, başınız belada değil değil mi?
Anlatırım.
Hoş geldiniz.
Anlatacağım abi.
Merhaba.
Deniz, ters bir şey yok ya.
Merhaba Yasemin abla.
Hoş geldin.
Ya bugün yürüyüşteydik de biz. Ya Ömer'le Kazım Ankara'dan geldi. Onlar sabah erkenden otobüste gidecekler. 6 saat kadar saklanacak bir yere ihtiyaçları var.
Başınız belada yani. Ne yaptınız gene?
Sebebini sorma abi. Ben düşündüm ki sizin pastane olur mu acaba? Eğer gizlenince yakalanırlarsa kimsenin haberi yok. Biz öylesine girdik derler.
Denizciğim oraya kadar nasıl gideceksiniz? Her taraf polis dolu.
Burada saklansınlar o zaman. Ne dersin? Olmaz mı? 6 saat burada beklesinler, ondan sonra da ha?
Bilmiyorum ki.
Şimdi bu çocukları sokağa bırakamayız ki.
Tabii bırakamayız. Tamam kalsınlar.
Çok sağ ol Yasemin abla.
Tamam.
Teşekkürler Necdet abi.
Tamam hadi siz yukarı çıkın hadi.
Ben sizi sabah alırım.
Olur, hadi görüşürüz.
Bana bak, dikkat et.
Tamam.
Eyvallah Deniz.
Eyvallah Deniz.
Sen nereye?
Ben Defne'ye gidiyorum. Orada da arkadaşlarımız var. İstanbul'da yolu yordan bilmiyorlar zaten. Ben sabah gelir arkadaşları alırım. Sağ ol Yasemin abla.
Tamam. Kendine dikkat et.
Neredeler?
Şuradaki eve girdiler.
Hadi gelin.
İçerideler mi?
Hı, şuradalar.
Burası mı amirim?
Kazım kalk kalk kalk, hadi gidiyoruz. Polis. Giy ayakkabılarını çabuk.
Alt kattaki odadan çıkabiliriz. Arka taraftan.
Polis, polisler geldi.
Ne oluyor? Ne oluyor?
Başka çıkış var mı?
Arka tarafta bir pencere görmüştüm.
Çabuk olun!
Ne yapacağız?
Artık kaçmak zorundayım. Hayrola buyurun.
Kazım Demir Ömer Yalçın adlı aranan iki öğrencinin evinize girdiği tespit edildi.
Memur bey.
Arayın evi çabuk, bütün evi.
Memur bey. Memur bey böyle bir şey yok ama. Hayır böyle bir şey yok. Memur bey neden dinlemiyorsunuz beni?
Arayın, her yeri arayın.
Neden dinlemiyorsunuz? Yok diyorum böyle bir şey.
Buradalar amirim.
Demek öyle bir şey yok ha?
Bırak, bırak.
Onları saklamaya mı çalışıyordunuz?
Hayır, onlar bizim misafirlerimiz.
Misafirleriniz kaçmaya çalışıyordu hanımefendi. Alın bu ikisini yataklıktan alın.
Aa, bir dakika, bir dakika karımı bırakın.
Bir dakika.
Onlar benim misafirimdi, karımı bırakın.
Rüyacığım, bir dakika.
Bırakın karımı. Onun bu konuyla bir ilgisi yok.
Bir dakika memur bey, bir saniye.
Bırakın karımı.
Rüyacığım sakin ol, korkma bir tanem.
Karımı bırakın lan. Memur bey karımı bırakın. Onlar benim misafirimdi.
Sakin ol bir tanem.
Bırakın karımı.
Rüya, sakin ol. Rüyacığım korkma, sakin ol.
Hatırla sevgili o mesut geceyi, çamların altında verdim buseyi. Hatırla sevgili.